Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yumuşacık poğaça tarifi vereceğim. İnanın bu poğaçayı denedikten sonra hani derler ya, tarif defterimden diğer poğaça tariflerini kaldırdım diye. İnanın o hisse siz de kapılacaksınız. Her zaman bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Hem çok lezzetli hem yumuşacık. Sizlere yoğurma aşaları, aşamalarında nelere dikkat etmeniz gerekiyor, pişirme aşamalarında nelere dikkat etmeniz gerekiyor, yumuşacık poğaça yapmanın püf noktalarını ayrıntılı bir şekilde bu videoda anlatacağım. Artık herkes yumuşacık poğaça yapabilecek. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için bu tarifte ben iki yüz milimlik su bardağı kullanacağım. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı instant maya ekliyorum. Bir paketten daha az oluyor. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Her ikisi de yoksa bir yemek kaşığı kuru maya. bir yemek kaşığı da şeker ekledim ve şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bu karışımı bir on on beş dakika kadar bekletiyorum. Bu aşama mayalı hamurlarda çok önemlidir. Hem daha hızlı mayalanmasına sebep olur hem de daha güzel, e, formda bir mayalı hamurunuz olur. O yüzden şöyle dikkatlice güzelce bir karıştırdıktan sonra on on beş dakika dinlenmeye bırakın. Bakın köpük köpük oldu. bir su bardağı sıvı yağını ekledim ve dört yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ee, yoğurdunuz yoksa eklemeseniz de olur ama yoğurt poğaçaya inanılmaz güzel bir, e, yumuşaklık, lezzet katıyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Ardından beş su bardağı un ayırmıştım. Onu ilave ediyorum. İlk etapta beş su bardağı un ekledim. Ee, yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Toplamda ben dokuz su bardağı un kullandım. Ama bütün tariflerimde söylüyorum, tecrübeyle sabittir. Un markasını değiştirdiğimde herhangi bir tarifi aynı şekilde yapayım, oynamalar oluyor. Ee, en az bir su bardağı oynar. Ya daha fazla eklersiniz ya daha az eklemek zorunda kalırsınız. O yüzden lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğurun. Hamurun kıvamını size göstereceğim. Bakın tuzu mayalı hamurlarda, e, sonradan eklerseniz çok daha hızlı bir şekilde hamurunuz mayalanır. Böyle unun, e, yarısını döktükten sonra tuzu ilavesini yapın. E, çok daha hızlı, güzel bir şekilde hamurunuz mayalanır. O yüzden ben de tuzu ortasında ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz yeterli. E, tezgah birazcık un aldım ve hamuru toparlamak için tezgahın üzerine aldım. Şöyle bir, e, elimle yoğuruyorum. Yumuşacık bir hamur oluyor. İçerisinde yoğurt ve sıvı yağ olduğu için yani zaten hamurun, e, kıvamının o ipeksi dokunuşluğuna da hayran kalacaksınız. E, tezgah, hamuru tezgaha alırken arkadaşlar elinizi yıkayın, kurulayın. E, o şekilde gelin. Yoksa sürekli eliniz, e, hamura yapışacağı için fazla un dökersiniz. Katı bir hamur yoğurursanız da yumuşacık poğaçalar yapamazsınız. E, ilk etapta böyle, e, o teknedeyken böyle elime yapışıyordu. Ama, e, ne yaptım? Tezgahı unladım. Temiz elimle yoğurunca bakın çok güzel bir form aldı hamur. Yoğurduğum kabın içerisine alacağım. Üzerini kapatacağım. Ee, çalışmayan fırının içerisine koyacağım. Hani kapalı ve küçük bir ortamda daha hızlı mayalansın diye üzerini kapattım. E, şu an havalar çok sıcak. Yarım saatte bile mayalanıyor. Yarım saat kırk beş dakika kadar mayalandırın ve hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Havasını alıp bezelere böleceğim. Toplamda ben on yedi beze yaptım. Ee, yani on yedi beze çıktı. İlk başta hesap etmedim ama e, tepsiye on dört adet sığıyor. Daha sonra son üçünü sonradan hemen böyle sıcak fırına sürdüm, pişirdim. Ee, ideal geliyor aslında on dört tane bir tepsiye. O yüzden hani o, e, yani isterseniz o üç poğaçaya ayırmış olduğunuz bezeleri on dört bezeye bölerek toplamda bir on dört beze yaparsanız rahat edersiniz. Hepsini bir tepside pişirmiş olursunuz. Bu şekilde hamurdan bezeler kopartıyorum, yuvarlıyorum ve, e, matımın üzerine ekliyorum. Bu arada fırınımı şu an ben elli dereceye alt üst ayarda fanlı bir şekilde açtım. Burası çok önemli. Lütfen pişirme noktasına dikkat edin. Fırınımız o şekilde ısına dursun. E, bezemi aldım, bu şekilde açıyorum. E, hamurun kıvamı o kadar güzel ki bakın elimin altında çok güzel, çok rahat bir şekilde açılıyor. Merdane, oklavaya vesaire hiç gerek yok. Biraz kare formu vermeye çalıştım, tam yuvarlaktan ziyade. E, ben, e, lor peynir kullanmayı tercih ettim. Beyaz peynir vesaire kullanabilirsiniz veya içi boş da yapabilirsiniz. Dilediğiniz herhangi bir iç koyabilirsiniz. Kenarlarını bu şekilde içe doğru katlıyorum. Üzerini peynirin kapatıyorum ve sarıyorum. İnanın, e, yumuşacık, çok lezzetli bir poğaça oldu. Denediğiniz tarifleri bana Instagram'dan D M'den atarsanız çok mutlu olurum. Tadımız tuzumuz Instagram hesabına, e, sizleri hepinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen yoruma kısa da olsa bir emoji dahi olsa bırakın. E, hepinizin yorumlarını okuyorum. Ve tabii ki kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Bütün bezelerim bitene kadar bu şekilde yapacağım. Son bir kez daha göstermek istiyorum.
Evet, bu şekilde bütün poğaçalarımı yaptım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. İpek gibi bir dokusu oldu. Denemiş olduğunuz tarifleri gelip tekrardan e, bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız e, daha sonra gelip e, yapmak isteyenler e, yorumlardaki fikirleri de öğrenmek istiyor. Oradan e, yapacak olan arkadaşlara da fikir sahibi olmasına yardımcı olabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurtanın beyazı ve akını ben akını içerisine koymadım hamurun. Çünkü tek bir sarısı genelde yetmiyor. O yüzden akını ve beyazını birlikte kullanmak istedim. Bir çay kaşığı da pekmez ekledim ki içerisine güzelce kızarsın diye. Eğer e, böyle çok daha güzel kızarsın, işte bende pekmez yok vesaire derseniz sadece yumurta sarısı kullanın. Ee, daha yani e, yumurta beyazı işin içine girdiğinde biraz hani etkiliyor, tam fazla güzel kızarmıyor. Ama e, güzel bir şekilde yetiyor. Ben tekrardan iki yumurta kullanmak istemedim. Bu şekilde e, poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Şimdi pişirme aşamalarından size bahsetmek istiyorum. Ne yapmıştık? İlk başta e, elli derecede alt üst ayarda fanlı açmıştık. E, bu tepsiyi fırına gönderirken fanını kapatacağız. Altı üst ayarda elli derecelik fırına göndereceğiz. on dakika bu şekilde pişecek elli derecede. on dakikadan sonra, yani bu on dakika elli derecede pişirmemizin sebebi fırında hızlı bir şekilde tepsi mayası olması. Hem çok daha güzel kabaracak hem daha yumuşak pişecek. on dakikanın ardından fırın derecemizi yüz seksen dereceye getiriyoruz. Alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık bir kırk beş dakika, bir saatte pişirecektir. Fırından fırına pişme süresi değişir. Bizim e, noktamız ne olacak? Kızarıklığına bakacağız. Ardından böyle bıçakla ben e, çizikler attım ikişer tane. Çörek otu ve susam kullandım. E, tamamen arzuya kalmış. Hiçbir şey yapmadan direkt yumurta sarısını sürdükten sonra fırına gönderebilirsiniz. Ve fırından poğaçalarımız çıktı. Çok güzel kabarmışlar. Pufur pufur bakın. Şimdi size dokusunu da, içinin o yumuşaklığını, o ipeksi dokunuşunu göstermek istiyorum. Bakın. Daha sıcak olmasına rağmen İçinin o sararak katlamıştık ya, her bir katı da belli oluyor.
Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.